Merhabalar. Bugün günlerden kiş günü. Muhteşem bir kiş yapacağız. Ancak kişi baklava yufkasından hazırlayacağız. Hazırsak malzemelere geçelim. on beş yaprak ıspanağımız var. on adet mantarımız var. iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı krema, bir adet soğan, üç yemek kaşığı yer fıstığı, iki adet yumurta. on iki adet baklavalık hazır yufkamız var. Şimdi kiş fırında pişerken yanına bir dip sos yapacağım. Bu sosun ismi de mutabbel mezesini sos haline getireceğim. bir adet patlıcanım var, üç yemek kaşığı tahinim var, üç yemek kaşığı labne peynirim var, bir tatlı kaşığı kimyonum var, yarım limonum var, bir diş sarımsak, üç yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve karabiber. Hadi başlayalım. Şimdi ocağımın altını açacağım, tavamı ilave edeceğim. İçerisine tereyağımı ilave ediyorum, kırmızı soğanımı doğrayacağım. Hemen mantarlarımı doğrayacağım. Soğan ve mantarlarımı tereyağı ile birlikte güzel bir soteleyeceğim. Bu arada bunlar burada kavrulurken patlıcanlarımı közleyeceğim. Patlıcanları közlerken mutlaka bir bıçak yardımıyla hava almasını sağlayın. Yaklaşık yedi sekiz tane delik açın. Patlıcanım burada közlensin. Burada kavrulurken bir taraftan hemen kiş için ıspanaklarımı yine piyaz şekilde ince ince doğrayacağım. Ispanaklarımı dahil ettim. Kremayı dahil ediyorum. Üzerine mutlaka bir karabiber, tuz, yer fıstığını ilave edeceğim ve karıştırmaya başlayacağım. Çok fazla kavurmayacağım çünkü aynı zamanda yaklaşık bir on beş dakika fırında pişeceği için fazla pişirmeyeceğim. Bir tart kalıbının içerisine baklava yufkalarımı alacağım. Altına hafiften şöyle bir zeytinyağı, bir fırça yardımıyla tepsimin etrafını yağlayacağım. Yufkalarımı şöyle kalıbın içerisine yavaş yavaş oturtmaya başlayacağım. Şu şekilde. Her iki kata mutlaka bir zeytinyağı ilavesi yapınız. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yemyeşil ve diri kalması lazım. Çok fazla kavurmamalısınız. Hemen alta şöyle yaydıracağım. Tekrar yine bir üç kat baklava yufkası ilavesi yapacağım. Ortasına komple harcımı boşalttım. Şimdi bu şekilde dağıtacağım. Görmüş olduğunuz peynirimi rendeleyeceğim. İki tane yumurtam var. Yumurtamı şöyle pide yapar gibi her yere dağıtacağım bu sefer. Şu şekilde kenardan katlayacağım. Kenarlarını şöyle katlayarak kalıbımızın etrafını kapatalım. yüz seksen derecede on dakika pişirmeye fırına gidiyoruz. Şimdi burada közlenmiş patlıcanımızı güzelce soymaya başlayacağım. Şimdi blenderımı aldım. İçerisine közlenmiş patlıcanımı attım. üç yemek kaşığı tahinimi ilave ettim. üç yemek kaşığı labne peynirimi ilave ettim. bir tatlı kaşığı kimyonumu ilave ettim. bir diş sarımsak, altı dal taze nane, yarım limonumu ilave edeceğim. üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim ve tuz ilave edeceğim. Şimdi blenderımda çekeceğim.
Mutebbelimi bir kaba alacağım. Ve bunu kişle birlikte sunacağım. Dip sos yapmıştık aslında bu meze. Bunu böyle aldım. Şöyle güzel bir dilim alıyorum. Ve bir spatula yardımıyla. Şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin.
Benim yemeğim.